Merhaba arkadaşlarım, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle limitte 0 bölü 0 belirsizliği ile ilgili güzel bir soru çözeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. Limit x giderken 1'e arkadaşlarım, kök içinde 1 artı ln x eksi kök içinde 1 eksi ln x bölü ln x ifadesinin değeri kaçtır demiş değerli gençlerim. Şimdi öncelikle x yerine gidip bakın 1'i yazalım. Bakalım acaba sonucumuz ne gelecek? 1 yazdığımız zaman ln 1 ifadesi bakın 0 geldi. 1 yazdık, ln 1 ifadesi 0 geldi. Yukarıdan 1 eksi 1'den bakın 0. Aşağıdan ln 1 0 geldi ve 0 bölü 0 belirsizliğini elde etmiş olduk. Şimdi gençler, yukarıda köklü bir ifade olduğu için kesinlikle eşlenikle çarpmamız lazım. Bakın köklü ifade yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir. Hem yukarıda hem aşağıda da olabilir. Hangisinde olursa olsun kesinlikle biz eşlenikle çarpmalıyız diyelim. Peki o zaman şöyle hemen eşleniğini alırsak bakın 1 artı ln x kök içinde artı buradan da 1 eksi ln x geldi kök içinde. Şimdi her tarafı bununla genişletirsek değerli arkadaşlarım, buradan 1 artı ln x yukarı kısmı yazıyorum şu an. Eksi buradan da arkadaşlarım 1 eksi ln x olarak geldi. Bölü aşağıdan ise bakın ln x çarpı kök içinde 1 artı ln x, daha sonra artı kök içinde 1 eksi ln x olarak gelecektir diyelim. Şimdi gençlerim şu ifadeyi bir düzenleyelim. Bakın şurada 1 var. Şurada eksi 1 var gitti. Ln x, bir ln x de buradan geldi. Yukarı kısımdan 2 tane ln x geldi. Bölü aşağı kısımdan ise arkadaşlar bakın ln x çarpı kök içinde 1 artı ln x. Daha sonra gençlerim kök içinde 1 eksi ln x olacaktır diyelim. Şimdi gençlerim hemen şu belirsizliği bir ortadan kaldıralım bakın. Ln x'leri gönderdim. Ln 1 sıfırdı bakın. Ln 1 sıfırdı gitti. Şimdi x gördüğümüz her yere gidip 1 yazıyoruz. 1 yazarsak yukarı kısımdan 2 gelmişti zaten. Ln 1 0, ln 1 0, 1 artı 1 2 de buradan geldi. 2 bölü 2'den cevabımız gençlerim bakın 1 gelecektir diyelim. Evet arkadaşlarım bakın her gün güzel videolarla size karşınıza gelmeye çalışıyoruz. Lütfen sizlerden ricam soruyu arkadaşlar dinleyen arkadaşlarım durdurup like atarsa ve aynı zamanda abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.